Tutumların neden değiştiği ve nasıl değiştirilebileceği sosyal psikoloji alanında çokça çalışılan bir konudur. Çünkü insanlar sosyal dünyadaki olgu ve olaylara tutumları doğrultusunda yaklaşırlar. Hangi dine inandıkları, bir dine inanıp inanmadıkları, hangi yiyecekleri yemek için seçtikleri, hangi siyasal görüşe yakın oldukları, kimi arkadaş olarak seçtikleri gibi sosyal dünya içerisinde yaşadıkları her şeyin temelinde tutumları yatar. Bu tutumların nasıl değiştiği de sosyal psikologlar için ilgi çekici bir konudur. Satış, pazarlama, reklamcılık, siyasal iletişim, kişiler arası ilişkiler gibi alanlar için tutum değişimi ve ikna konusu önemlidir. Özellikle yirminci yüzyılın ilk yarısını kapsayan iki dünya savaşında ikna konusu ve etkili propaganda önemli bir yer edinmiş ve sosyal psikoloji çalışmaları bu alana yönelmiştir. Bu programda ele alınacak anahtar kavramlar: denge, bilişsel dengeleme, bilişsel çelişki, ikna, merkezi ikna yolu, çevresel ikna yolu, aşılamadır. Bu programı izledikten sonra tutumlar neden değişir, tutum değişimine kuramsal yaklaşımlar nelerdir? Tutum değiştirme süreci, iletişim ve ikna nedir? İkna teknikleri nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Tutumların neden ve nasıl değiştiği konusunda başlıca kuramsal yaklaşımlar, Heider'in denge kuramı, Rosenberg ve Abelson'ın bilişsel dengeleme kuramı, Festinger'ın bilişsel çelişki kuramı ve Bem'in kendini algılama kuramıdır. Heider denge kuramında bir olaya yönelik tutumun, olaya neden olan kişiye yönelik tutumu değiştirebileceğini ve bir olaya ya da kişiye yönelik tutum benzer olduğunda da olayın kişiye kolaylıkla atfedileceğini belirtir. Heider kuramında bir kişinin diğer bir kişiyle ve bir tutum nesnesiyle olan ilişkisini inceler. Bu ilişki olumlu ya da olumsuz olabilir. Hoşlanma, sevme, değer verme, saygı duyma, onaylama ya da bunların tam tersi olabilir. Eğer bu ilişkidekilerin üçü de olumlu tutuma sahipse ya da iki olumsuz bir olumlu tutum varsa ilişkide denge vardır. Eğer iki olumlu bir olumsuz tutum varsa ya da tutumların üçü de olumsuzsa bu durum bir dengesizlik yaratır ve kişi rahatsız olur. Denge kuramına göre kişinin tutumu kişide denge yaratmalıdır. Aksi takdirde tutum rahatsızlık verici olur.
A'nın ve B'nin birer kişi, C'nin de tutum nesnesi olduğunu düşünelim. A'nın B'yi sevdiği, B'nin C nesnesine sevdiği bir durumda A da C nesnesini seviyorsa dengeli bir durum oluşacaktır. Diyelim ki C sigara içmek olsun. A, B'yi seviyor. B sigara içiyor. A da sigara içiyorsa bir dengesizlik durumu yoktur ve rahatsızlık yaratmayacaktır. A, B'yi seviyor. B sigarayı sevmiyor. A da sigarayı sevmiyorsa, yani iki olumsuz bir olumlu tutum varsa yine bir denge durumu söz konusudur. A, B'yi sevmiyor, B sigara içiyor, A sigarayı da sevmiyorsa A kişisi sevmediği kişi sevmediği bir eylemi gerçekleştirdiği için olumsuz atfettiği tutumla ilgili bir dengesizlik yaşamayacaktır. A, B'yi sevmiyor, B sigara sevmiyor, ancak A sigara içiyorsa yine bir dengesizlik durumu yaşanmayacaktır. Ancak yaşamımızda her an dengeli durumlar söz konusu değildir. Biz sıklıkla tutumlarımız yüzünden dengesiz durumlar da yaşarız. A, B'yi seviyor, B sigara içiyor, A da sigara sevmiyorsa A bir dengesizlik durumu yaşayacak. Sevdiği bir kişinin sevmediği bir eylemi yapması onu rahatsız edecektir. A, B'yi seviyor, B sigara sevmiyor, A da sigara içiyorsa yine dengesiz durum oluşacaktır. Çünkü sevdiği bir insan sevdiği bir eylemden hoşlanmıyordur. A, B'yi sevmiyor, B sigara içiyor, A da sigara içiyorsa yine bir dengesizlik durumu söz konusudur. Ya da A, B'yi sevmiyor, B sigara içmiyor, A da sigara içmiyorsa yine bir dengesizlik oluşacaktır. Son iki durumda dengesizlik yaşanması sizi şaşırtabilir. İki durumda da kişinin sevmediği bir insanın sevdiği bir şeyi sevmesi ya da sevmediği bir şeyi sevmemesi kişide hoşnutsuzluk yaratır. Rosenberg ve Abelson bilişsel dengeleme kuramında Heider'den farklı olarak kişilerin denge durumunu sağlamak için tutum değişiminden başka yol kullanıp kullanmayacaklarını araştırmışlardır. Rosenberg ve Abelson bilişsel dengeleme kuramında nötrleme, ayrıştırma ve güçlendirme olarak üç yeni öğe eklemiştir. Festinger'ın bilişsel çelişki kuramına göre bireyler dış dünyayı bilişsel temsiller olarak algılarlar. Bu temsiller zihnimizde birbirleriyle bazen tutarlıdır, bazen de tutarsızdır. İnsanlar bilişleriyle zihinsel temsiller arasındaki çelişkiyi istemezler ve bu durumdan rahatsız olurlar. Çelişkinin varlığı kişiyi çelişkiyi azaltmaya ve uyuma ulaşmaya güdüleyecektir.
Çelişkilerin varlığı, çelişkileri azaltmak ya da ortadan kaldırmak için baskıya yol açar. Çelişkiyi azaltma baskılarının gücü, çelişkinin büyüklüğünün bir sonucudur. Tutumları değiştirmeye yönelik baskı ve teşvik olduğunda da baskı veya teşvik ne kadar büyükse kişinin çelişki yaratan fikrini değiştirme olasılığı o kadar zayıf olacaktır. Zorlama ve cezalandırmada çelişki yaratan fikri değiştirme olasılığını düşürür. Kişi eğer bir davranışı bir zorlama ya da cezalandırmayla yaparsa bunu gerekçesi olarak görecek ve çelişki azalacaktır. Böylece çelişkiyi azaltmak için bir tutum değişimine ihtiyaç yoktur. Bem'in kendini algılama kuramı ise bilişsel çelişki kuramına karşı çıkarak dengesiz durumlar ortaya çıktığında kişilerin motivasyonlarının bilişsel çelişkileri azaltmak olmadığını, bu durumun kendilik algıları ile ilgili olduğunu belirtir. Kendini algılama kuramı, insanların tutumlarının nasıl farkına vardıkları ve bilgi işleme süreciyle ilgiliyken bilişsel çelişki kuramı, fikirler ve tutumlar arasındaki tutarsızlık nedeniyle oluşmuş bir durum ve bu durumun yarattığı rahatsızlık hissinden kurtulma güdüsüyle ilgilidir. Tutum değiştirme sürecinin temelinde iletişim süreci yatar. İletişimin en temel üç öğesi kaynak, alıcı ve iletidir. Kaynak, iletinin çıktığı yer, ileti, kaynak tarafından hedefe gönderilen mesaj, alıcıysa kaynağın iletisinin yönlendirildiği yerdir. İkna konusundaki üç temel yaklaşım, mesajı öğrenme tezi, sosyal yargı kuramı ve ayrıntılandırma olasılığı modelidir. Yale yaklaşımı olarak da bilinen mesajı öğrenme tezi, Carl Hovland ve arkadaşları tarafından etkili propagandaların nasıl yaratılabileceği konusu üzerinde çalışırlarken oluşturulmuştur. Hovland ve arkadaşlarına göre dört unsur etkili iletişimin belirleyicilerindendir. Bu unsurlar kaynak, ileti, ortam, hedeftir. Muzaffer Şerif ve arkadaşları tarafından öne sürülen sosyal yargı kuramına göre kaynaktan gelen ileti herkes tarafından aynı şekilde algılanmaz. Kişinin bir nesneyle geçmiş yaşantısı bu kişinin o nesneye tutumunu oluşturur. Bir mesajın ikna ediciliği onun kabul edilebilirlik, reddedilebilirlik ya da tarafsızlık alanlarının neresinde olduğuyla ilgilidir. Gönderilen ileti kişinin tutumuna yakın bir noktadaysa kabul edilebilir durumdadır ve buna kabul etme alanı denilir. Gönderilen ileti kişinin düşüncesinden uzak bir noktadaysa reddedilir ve buna reddetme alanı denilir. Eğer kişinin nötr kaldığı ve ilgilenmediği bir noktadaysa ne kabul ne red oluşur ve bu da tarafsızlık alanıdır.
Ayrıntılandırma olasılığı modeline göre ise insanların içinde bulundukları koşullar iletiyi nasıl okuyacakları açısından önemlidir. Bazı durumlarda merkezi ikna yolunu, bazı durumlarda çevresel ikna yolunu seçerler. Merkezi ikna yolu, kişinin ikna edici iletiyi dikkatle dinlemesi, işlemesi, değerlendirmesi durumudur. Kişiler iletideki içeriğe dikkatlerini yoğunlaştırmaya güdülüdürler ve dikkatle mesajın içeriğine bakarlar. Çevresel ikna yolu, kişinin ikna edici iletiye dikkatinin olmaması, düşünmeden sadece dolaylı ipuçlarından etkilenme durumudur. Kişiler iletinin içeriğine dikkat etmezler. Mesajın sadece yüzeysel özelliklerini almaya eğilimlidirler. Kabul ettirmeye yönelik taktikler, özellikle satış ve pazarlamaya yönelik ikna süreçlerinde sıklıkla kullanılsa da arkadaşlarımızla olan gündelik ikili ilişkilerimizde kendi fikirlerimizi kabul ettirme çabasında bile sıkça karşımıza çıkar. İnsanları bir şeye razı etmek için kullanılan birçok taktik vardır. Biz şimdi kapıya ayak koyma, kapıyı yüzüne çarpma ve fiyat kırma taktiklerini göreceğiz. Kapıya ayak koyma tekniğine göre kişi öncelikle küçük bir şeye razı edilir, kişi kendini geri çekemez ve kabul eder. Ardından daha büyük bir şey istediğinizde de kişi tutarlı davranmak istediği için bu büyük şeyi yapmaya rıza gösterir. Kapıyı yüzüne çarpma tekniğinde insanlardan öncelikle büyük bir şey istenir. Karşıdaki kabul etmediğinde bu sefer daha küçük bir talepte bulunur. Fiyat kırma tekniği ise insanların bir eylemde bulunmaya kalkıştıktan sonra bu eylemin maliyetindeki küçük bir artışı da kabul etmeye eğilimli olmaları üzerine kuruludur. Kabul ettirmeye çalışan kişi yarı yolda kuralları değiştirir ve hedef kitle kurallar değişmesine rağmen kabulüne devam eder.
Denge kuramına göre kişinin tutumu kişide denge yaratmalıdır. Aksi takdirde tutum rahatsızlık verici olur. Bilişsel dengeleme kuramı tutum değişimine, nötrleme, araştırma ve güçlendirme olarak üç yeni öge ekler. Bilişsel çelişki kuramına göre bireyler bilişleri ile zihinsel temsilleri arasındaki çelişkiyi istemezler ve bu durumdan rahatsız olurlar. Kendini algılama kuramı ise kişilerin motivasyonlarının bilişsel çelişkileri azaltmak olmadığını, bu durumun kendilik algılarıyla ilgili olduğunu belirtir. İkna konusunda temel yaklaşımlardan mesajı öğrenme tezine göre kaynak ileti, ortam ve hedef etkili iletişimin belirleyicilerindendir. Sosyal yargı kuramı, kaynaktan gelen iletinin herkes tarafından aynı şekilde algılanmadığını belirtir. Ayrıntılandırma olasılığı modeline göre ise insanların içinde bulundukları koşullar iletiyi nasıl okuyacakları açısından önemlidir.
Kapıya ayak koyma, kapıyı yüzüne çarpma ve fiyat kırma teknikleri ise kabul ettirmeye yönelik taktiklerdir. Bu programda tutumlar neden değişir, tutum değişimine kamusal yaklaşımlar nelerdir? Tutum değiştirme süreci, iletişim ve ikna nedir? İkna teknikleri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sosyal Psikoloji bir ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.